Merhaba arkadaşlar. Bugün konuşacağımız film Godard'ın İmge Kitabı diye aslında çevriliyor ama Türkçe'ye İmgeler ve Sözcükler diye çevrilen iki bin on sekiz yılında yapılmış bir film. Bu film niçin izlenir diye sorarsak bunun bir mantığını oluşturabilir miyiz diye çok düşünmedim değil. Çünkü bir pazar günü oturup da keyif almak için falan ya da birazcık hafiften şöyle düşünmek için izlenecek bir film değil doğrusu. Peki neden izlenebilir ya da niçin izlenebilir? Şu sebepler sıralanabilir herhalde. Birincisi, sözcük ve imge üzerine okumalar yapan insanlar için deneysel bir araştırma bağlamında izlenebilir. Kesinlikle izlenmelidir. Yani izlenebilir az olur, düzeltiyorum. Kesinlikle izlenmelidir. Anlam üzerine, bilgi, varlık üzerine düşünenler için kesinlikle izlenmelidir. Biz anlamı zihnimizde nasıl oluşturuyoruz? İmgenin, görüntünün buradaki fonksiyonu nedir? Kelimelerin fonksiyonu nedir? Dünyanın yıl iki bin on sekizde ve günümüzde mesela insanlar tarafından tanımlanması, anlaşılması, çizilmesi, resmedilmesi, bir video ya da film görüntüsüne dönüştürülmesi noktasında hangi düşünsel paradigmalar, hangi entelektüel tartışmalar, resimden müziğe çok farklı alanlarda bu tartışmaların çeşitli versiyonlarını bir film olarak görmek isteyenler için kesinlikle izlenilmeli. Hani bu manada tabii e, bu bir birazcık merak ve ilgiyle alakalı olan bir şey. E, tabii bu, bunu sınırlandırmamak da gerekir. Hiç merak olmayan bir kimse de film üzerinden hareketle e, bir merak edinebilir. Bu filmden hareketle bu meseleleri tartışabilir. Onun için kesin çizgiler çizmek istemiyorum. Yani şunlar izlesin, şunlar izlemesin diye ama sonuçta e, bir olay örgüsüne dayalı Amerikan ya da başka bir ülke sineması, bir Hollywood ana akım sineması gibi baştan sona heyecanla kendimizi kaptırabileceğimiz ve çok kolay bir şekilde anlayabileceğimiz bir film değil. Üzerinde düşünebileceğimiz, kendimizin de katkısı olarak tabii, yani seyircinin de içine katıldığı bir şekilde yaşadığımız dünyanın görüntüsel, sözcüksel arşivi, sınıflandırılması, bunların üzerine deneysel tartışmaların yapılması ve bu deneysel tartışmaların tıpkı bir zamanlar mesela Salvador Dali ile Buñuel'in birlikte kısa filminde yaptıkları sürrealist bir tartışma gibi mesela. Zaten oraya da atıfta bulunmuş Godard. Başka başka birçok kitaba, müziğe, besteciye, ressama, resimlere, e, kitaplara, filmlere, filmlerden bazen bazı kesitlere atıfta bulunmuş. Ha, sadece bunlardan mı ibaret? Hayır. Şimdi Godard aslında filmin sonunda çok enteresan bir şey söylüyor ve o söylediği şeyi yaptığı kanaatindeyim. Diyor ki Balzac, Balzac gerçeği dönüştürerek gözlerimizi kamaştırdı.
Aslında daha öncesinde isyancıların ve şiddet eğiliminde olanların yaptığı gibi yapmadı. Onlar isyan ediyor, şiddet uyguluyorlardı. Balzac onu yapmadı. Herhangi bir aksiyona girmedi. Yaptığı şey gerçekliği dönüştürerek insanların gözlerini kamaştırarak başka belki de olasılıklara açık hale getirmek. Şimdi burada Godard'ın yaptığı da Balzac'ın romanda yaptığını Godard sanki imgeler dünyasında, sinemada yapmak istiyor. Ve bu filmi e, bunun tartışmasına dayalı aslında. Deneysel olarak ama. Şimdi baştan sona zaten verdiği imgeler bir çeşit bin dokuz yüz otuzlardan, kırklardan, ellilerden, yetmişlerden, seksenlerden çok farklı filmlerden e, kesitler mesela. Onları düş- düşünecek olsak bir taraftan işte Araplardan, e, Müslümanlardan, bir taraftan e, bambaşka toplumsal kesimlerden, türlerden, film türlerinden, e, bazen işte komedi, bazen noir filmden falan. Bunlardan parçalarla bir imgeler kataloğu e, görünümü veriyor ilk etapta ama bunun bir sebebi var. Bu imgeleri çok değişik tekniklerle muhtemelen bozduğunu görüyoruz. Yani görüntü aslında çok değiştiriliyor. Görüntü bir şekilde farklılaştırılıyor. Gözlerimiz mi kamaşıyor acaba burada Balzac'ın yaptığı gibi? Gerçeklik filmin girişinde sorduğu bu soruyla bağlantı, bağlantılandırdığımda aslında bunu destekler mahiyette bir başka kanıt da yine filmin içerisinden size sunabilirim. Yani girişinde bize Godard şunu söylüyor. Diyor ki filmin girişinde, kitaba kitaptan başka bir şey yok elimizde. Bir kitaba gerçekliği koymak için ne gereken ne o halde? Gerçekliği bir kitaba nasıl koyabiliriz? Gerçekliğin içine gerçekliği koymak nasıl olacak? Şimdi gerçekliği biz değiştirmek ya da dönüştürmek istersek gerçeklik olduğu gibi acı verebilir. Yanlış olabilir. Mesela e, diyelim ki Avrupa eleştirisinde filmin bazı yerlerinde özellikle Bosna katliamında ya da işte Filistin meselesinde eleştiri mahiyetinde cümleler var. Şimdi bu, bu, bu yapılanlar, insanların öldürülmeleri, katliam, bunların hepsi kötü. Peki bunun dönüşümü ya da değiştirilmesi için ne yapılabilir? Gerçeklik içerisine gerçeklik ya da gerçekliğin dönüştürülmesi imgeler üzerinden ya da sözcükler üzerinden ne kadar mümkün, nasıl mümkün olabilir? Tartışma bu şekilde düşünülebilir. Çünkü biz insanlarız. İnsanlar dünyaya baktıklarında, gördüklerinde bir duyularıyla hareket ediyorlar. İşitiyorlar. İki, beş duyu var. Filmin girişinde yine bunu, bunu veriyor mesela ipucu olarak. Beş duyu. Görüyoruz, işitiyoruz, tadıyoruz, dokunuyoruz. Şimdi bu beş duyu belirli anlamlar ifade eden zihne aktarıldığında Belirli anlamlar zihinde oluşturulduğunda bu anlamlar dışarıdan belirli katmanlarla zihnimize girdiğinde, özellikle de görme, işitme ve görmenin iki boyutu var tabii. Gördüğümüz zaman ya kelimeleri görüp okuyup anlayacağız, kelimeleri göreceğiz, sözcükleri, ya da biz bir görüntüyü, bir imgeyi göreceğiz. Görüntüyü, imgeyi gördüğümüzde nasıl, kelimeyi gördüğümüzde nasıl anlam veriyoruz ve bu oluşturulmuş bir anlamsa, mesela buna örnek verebilirim. Müslüman Araplar diyor, dünyanın ilgisini çekmiyor ya da dünya bunlarla ilgilenmiyor diyor. İlgilendiği taraf ne? Dünyanın ilgilendiği taraf şu. Körfez ülkelerini kastediyor. Petrolü var. Ama petrolü olmayan bir e, körfez ülkesi Doha'ya dikkat çekiyor. Dünya orayla da ilgilenmedi çünkü oranın bir pet, e, petrolü yoktu diyor. Şimdi bu bir gerçeklik değil mi? Yani bu gerçekliğe başka başka sızan görüntü ve kelimeler ve rastge- belirli bir rastgelelikte serpiştirildiğinde gerçekliği dönüştürmek istediğimiz noktaya, evirmek istediğimiz noktaya doğru bu acaba anlamı yeniden kurma, dünyayı yeniden kurmaya dönüşebilir mi? Şimdi bu tabii Godard'ın hedeflemediği bir şey olabilir ama benim e, aklıma gelen bir şey. E, dolayısıyla filmin seyircide etkisi, yani ben de mesela araştırdığımda, düşündüğümde, film üzerine kafa yorduğumda hani bu gerçekliği biz nasıl tanımlayacağız? Hani girişte diyor ya Godard, beş duyu var. E beş duyu tamam. Gerçeklik var. Gerçekliği kelimelere nasıl sığdıracağız? Bir kitaba nasıl sığdıracağız? Ya da nasıl koyacağız? Ya da görüntüye nasıl koyacağız? Gerçeklik sadece yaşanılan olaylardan mı ibaret? Bütün bunları tartıştığımız zaman gerçeklik ne? Sadece yaşadığımız olayların bir akışı değil. Sadece bu değil. Gerçeklik sadece ona anlam veren belirli imgeler değil. Ona belirli anlam veren belirli kelimeler de değil. O zaman gerçeklik nedir? Bunların toplamı mıdır? Peki bu gerçekliğin içerisinde gerçeklik ne kadar taşınabilmektedir? Ya da oluşturulan gerçeklik gerçek gerçeklik midir? Tüm bunlar katman katman üst üste yığılan sorular olarak aslında devam eder. Filmin içerisinden, başından, içinden, sonuna kadar ve sonunda zaten rahatsız edici bir şekilde bizi bırakır film. Yani biz aslında neyin ortasındayız? Büyük bir e, karmaşanın belki de bazıları için e, ortasına düşebiliriz. Tabii bunu sorguladığımızda, düşündüğümüzde, üzerine kafa yorduğumuzda, yoksa sıradan bir film gibi görüntülerin akışını izlediğimizde bunların hiçbiri olmayabilir, onu söyleyeyim. Biz e, mesela rüyalardan başlardık diyor Doğu'da Müslüman e, bilincinden bahsederken. Rüyalar meselesine giriyor. Var olan her şeyin ötesinde görüntüye rüyadan sonra ulaşırdık. Rüyalarla ulaşırdık. Çünkü diyor Doğulu'nun, Müslümanın mesela Doğulu'nun e, zamanı vardı diyor. Şimdi bu zamanı vardı meselesi tartışılabilir tabii. Yani zaman nedir yani o, o noktada işte e, Mesela Batı'da böyle bir zaman yok muydu? Yoksa sürekli bir şeyin peşinde olmak, bir şeyin içinde olmak onları o zamandan uzaklaştırdı mı? Yani bunlar mı ifade ediliyor? Tartışılabilir. Şimdi selamlaşmalar ve anlaşılmaz sözler arasında sıkışıp kalmışlar. Dünya Araplarla, Müslümanlarla bunun için ilgilenmiyor. Ne ifade eder? Ya da eğer İslam, şu çok önemli şu nokta. Eğer diyor Godard'ın filminin bir yerinde geçen nokta, eğer İslam siyasi anlamda dikkatleri üzerine çekiyorsa Arap dünyası aslında totalde belki de Müslüman dünyasını kastediyor. Arap dünyası esasen bir dekor, bir manzara. Hiçbir zaman olduğu gibi görülemeyecek o zaman. Bir dekor ve bir manzara ve hiçbir zaman da olduğu gibi görülmeyecek. Bunun ötesin, ötesinde de çok önemli bir soru soruyor o konuyu bitirirken. Araplar konuşabilir mi? Bu Spivak'ın Madun, Madun konuşabilir mi? Dünyanın ezilenleri sistemeleştirmek için sistemin içindeki tüm kelime ve kavramlarla sistemeleştiremezler. Peki nasıl Madun ezilen nasıl konuşacak? Kendini nasıl ifade edecek? Nasıl bir çıkar yol bulacak? Meselesi var ya. Yani bu, bu sanki orada aynı şey Afrika ülkeleri içinde veya işte e, devlet kurulduğunda kral gittiğinde olduğunda filmin bazı yerlerinde ifade edilen kral gitti, yeni kanun geldi mesela. Kanunlar, e, o kanunların üstüne çıkanlar da var bu sefer. Yani kralın yaptığının üst, daha da ötesine geçenler var. O kanun onu durdurmuyor mesela gibi yaklaşımlar. Acaba bunu nasıl durduracağız? Şimdi krallığı gönderdik gitti. Fransa mesela krallığı bitirdi. E bu sefer kanun getirdin. E tamam. Peki kanunları çeşitli sebep ya da mazeret bir şeylerle bularak kanunların üstüne çıkanlar var. Kanunların ulaşamadığı kişiler var. Mesela insan kral olmayı, güç aslında orada otorite. Kral olmayı, güç ve otorite sahibi olmayı istiyor hep insanlar. Faust olmayı niye istemiyorlar sorusu çok anlamlı. Şimdi neden? Tabii görüntüler, imajlar bir taraftan konuşturuluyor filmde. Bir taraftan altyazıyla geçen ve seslendirmeyle, çok değişik bir ses tabii o. İzleyen arkadaşlarımız hatırlar. O seslendirmeyle o altyazıdan biz takip edebiliyoruz. E, Fransızcasını bilenler için muhtemelen daha keyifli geçiyordur. Hani altyazısından okuyoruz onu, e, konuşanın söylediklerini. E, bir taraftan görüntüler, bir taraftan sözcükler, söylenilen söz birbiriyle o kadar çok mesafeli uzaklaşmalar ya da bazen çatışmalar, zıtlıklar ortaya çıkarıyor ki bize bu çelişkiyi de yaşatıyor aslında. Görsel olanla sözsel olanın, tekst, metinle görüntü arasındaki o uzaklığı deneyimliyoruz. Sadece bununla kalmıyor Godard. Yer yer bunlar arasındaki bağlantıların nasıl kurulduğu. Hani bir mesela diyelim ki görüntü, biz ona bir sesle, bir sözle yani bir şey verdiğimizde görüntü nasıl dönüşüyor? Söz onu dönüştürüyor. Ya da biz bir şey söyledik, görüntü bazen e, sözü dönüştürüyor. Hani bu tür e, etkileşimler, e, karşılıklı etkileşimleri de film üzerinden takip edebilmek çok farklı bir deneysellik, deneysel araştırma ruhu olanlar için söylüyorum, kazandıracaktır bize. Onu fark etme anlamında ve onun üzerine yaratıcı düşünceler geliştirebiliriz. Hani bu bize ne katar bu film? E, bu tür deneysel filmler yeni filmler için, yeni yönetmenler için mesela, yeni kitaplar için, yeni e, bazen sosyal bilim teorileri için, bazen fen bilimleri teorileri için e, çeşitli yaratıcı çıkışlar, sıçrama noktaları içeriyordur. Çünkü farklılığa ulaşmak bazen bu tür deneysel çalışmalar üzerinden yapılabilir. Hani bu tür deneysel çalışmaların en büyük katkısı zaten bu. Yaratıcı sıçramalar, üretken sıçramalara sebep olmaları. Hani bu film neden izlenmeli? Bu arada bunu da e, eklemek isterim. Filmin e, sonuna doğru da vermiş zaten ama e, altı sayfa ben hepsi tek tek çıkarttım. Dedim altı sayfalık film, kitap, ressam, resim, müzik, beste, hani Arap bestecilerden, Arap yönetmenlerden, Müslüman yönetmenlerden e, veya işte kitap yazar düşünürlerden altı sayfalık dipnot gibi verilerin kaynaklarını vermiş. Yani o kullandığı verilerin kaynaklarını listelemiş Godard filmin sonunda. Enteresan tabii, o da hani klasik işte jenerik ya da işte bu filmde oluşmasında katkıda bulunanlar falan şeklinde değil de direkt sanat eserlerinden, felsefe eserlerinden bunu veriyor olması Godard'ın girişte de ifade ettiği, filmin girişinde ifade ettiği her şey ölür gider yok olur. Sadece sana, sanatın biçimi kalır. Kalıcı olan. Kalıcı olan sanat eseri ve sanat eserinin formu anlamında e, ki düşüncesinden kaynaklandığını düş-, e, ifade etmek istiyorum. Muhtemelen odur zaten. Dolayısıyla o e, tamamıyla filmin kaynaklarının da referans çerçevesinin de bu manada filmlere, kendinden önceki büyük filmlere, büyük sanatkarlara ve düşünürlere dayanıyor olması ayrı bir üst meta sinema deneysel, aslında meta deneysel bir sinema, meta anlatı deneysel sineması ya da diye isimlendireceğim bir e, filme dönüştürüyor filmi. E, bunun dışında da çok şey konuşulabilir. Bu konuştuklarım bazılarıydı arkadaşlar. Seçtiğim bazı şeyleri konuştum. Zaten konuşsak şu altı sayfayı konuşmamız lazım. Referans olarak verdiği metinleri, filmleri, düşünürleri konuşmamız lazım. Filmin içerisinde geçen bazı tartışmaları burada e, tartışmamız lazım. E, bir giriş mahiyetinde kabul edin. E, bu E, film kritiğimizi. E, zaten genelde böyle olur film kritiği. Yoksa uzun uzun konuşmaya kalksak filmin tamamını uzun saatler ve yorucu bir duruma düşürüle, düşürebilir film kritiğini. Bu noktada pek verimli olmayabilir. Bir başka film kritiğinde görüşmek üzere. Hepinize selamlar.